Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl benim Miga World'u yüklediğimizi göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce Happy Mod şu lazım. Onun için de Google'a giriyorsunuz.
Hayırdır inşallah. Pek hayır değil Demir. Hayırlı değil.
Happy Mod burada çıkıyor.
Fikret mi gelmiş? Benim artık Fikret diye bir yeğenim yok. Ben onu kalbimden de elimden de ocağımdan da sildim.
Sonra burada çıkıyor.
Fikret'in benimle bir alakası kalmadı.
Buna değil arkadaşlar. Bir saniye. Şuna değil. Şuna.
İnşallah ben
Şuna sadece bakın.
buraya seni uyarmaya geldim.
Ona basın üstüne.
Fikir yok. Hayat Fikret için yok.
Sonra burada indir APK var.
Fikret değil.
Burayı ilk önce okuyun, ona göre yükleyin.
Mesele
Şuraya bazı uyumluluk hataları düzenletmek, indir ilgili hatalar düzeltilir.
başhekimle Ümit Hanım'ın buraya. Başhekim Ümit Hanım. Hı hı. Bak,
Bunlar arkadaşlar, bunları okumanız da gerek yok.
benim bu vaziyetten haberim var.
Buna yükleyin sadece.
Ne vaziyeti? Diyorum ki, Ümit Hanım'la aranızdaki münasebeti ben biliyorum.
Onu yükledikten sonra hemen gelecek zaten, bende var.
Nereden biliyorsun?
Neyse.
Burası Çukurova Demir. Buranın duvarları camdandır bilirsin. Ayna gibi arkası
Sonra önünüze böyle bir şey çıkacak. Sonra şu
O büyük bir hataydı. Geldi geçti. Şimdi yok.
küçük şurada şey var.
Olmadı.
Arama tuşu var. Ona basmak istemiyorsanız da tam şuraya basabilirsiniz.
Bu Ümit Hanım Almanya'dayken Fikret'in eski sevgilisiymiş.
Hemen göstereyim.
Allah.
Şuraya basabilirsiniz.
Ay.
Bunu Fikret'le işbirliği içinde seni bitirmek için uğraşıyor.
Sonra burada böyle Miga World yazın. Miga
Bak Demir, kendine dikkat edeceksin.
World yazın. Sonra en baştakine tıklayın.
Gerçeği mi söylüyor buna?
Evet.
Sonra şurada arkadaşlar daha fazla sürüm
Ama Fikret onunla işbirliği yapmadı ki.
Yaptı.
var. Ona basın.
Ama sonra yapmadı. En başta yaptı.
Şu ikinciyi görüyor musunuz?
Yapıyor.
Onu yükleyin.
Hep yapıyor.
Pardon.
Bitti. Bir buraların tozu kaldı. Sonra mutfağa geçeceğim. Tamam.
Ben de yüklü.
Oo.
Şunu 1.31 var.
Geldi.
Onu yükleyin arkadaşlar. Şimdi ben bunu kuracağım.
Ben bakarım.
Ben sildim bu arada.
Neyse. Şimdi burada bekleyelim biraz.
Buyurun.
Acaba bugün yüklenecek mi? Daha doğrusu uygulama hazırlanacak mı? Onu bilmiyorum. İnşallah bugün hazırlanır.
Akşam siz 2 saat sonra gelin.
Tıp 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 tıp. Tamam arkadaşlar. Sonra
Ne demek öyle?
burada şöyle Çince yazı çıkacak. Onu yükle deyin arkadaşlar.
Demir ne diyorsun?
Senin gibi adi bir kadına nasıl dokundum ben?
Demir ağzından çıkanı kulağın duysun.
Yükle.
Ne diyorsun?
Belanı ver. Senin de sana dokundum.
Demir sakin ol. Yok ya.
Sonra biraz bekleyin. Şu Çince yazı şu olacak. O isim çıkarsa hemen yükleyin.
Sevgili falan değildik Almanya'da.
Hala inkar etme, söyle bana.
Şimdi biraz bekleyelim.
Sensiz yaşamaktansa ölürüm dedim. Sensiz yaşayamam dedim. Koştum buraya sen öleceksin diye. Vicdan azabı çekmeyeyim diye. Ben bütün Almanya'da düşmanlık.
Bugün yükleneceğim mi?
Hiç ağlama. Hiç boş yere ağlama. Çünkü beni kandıramayacaksın bundan sonra.
Demir ben seni çok seviyorum.
Yeter artık! Yeter, yalan söyleyip durma bana.
Demir gerçekten bak. Gerçekten Fikret'le evet bir şey yaşadık ama anlamsız öylesine birisiydi. Almanya'da oldu bitti. Ondan sonra
Allah'ım lütfen bugün yüklensin.
seninle bir meselesi varmış.
Bu biraz uzun olacak.
Geldi. Sonra beni de ikna etti. Ona yardım etmem için beni ikna etti.
%100.
Ama ben buraya gelince her şey alt üst oldu.
Neyse.
Demir ben sana aşık oldum. Ben sana öyle aşık oldum ki sana
Video yüklendi. Sonra şuradaki aç yeri var. Ona basın.
şimdi sana kötülük yapmıyorum diye beni tehdit ediyor, beni öldürmekle tehdit ediyor.
Sonra burada şu çıkacak. Uygulamasını cihazındaki resim dosyalarına erişmesine izin verilsin mi? Evet.
Ne olur beni
Çekil yolumdan.
<laughs>
Sen beni istiyorsun. Gideyim Züleyha'ya anlatayım her şeyi. Ne yapayım?
Sen git hanım. Ben her şeyi yapacağım.
Bugün yükleneceğim mi? Canım yavrum. Sana çok benziyorum. Of ya. Hadi yüklen. Yüklen hadi. Allah'ım. Yüklenus. Yüklenus. Pıt.
Ne oldu? Ne oluyor Allah aşkına, ne oluyor?
Yüklenus. Yüklenus.
Demir bitirdi her şeyi, yaktı, yıktı.
Yüklenus. Yüklenus. Pus.
Mahvetti beni.
Burada dursun.
Tamam üzülme, bir sakin. Gidecekmiş.
28.
Gidecekmiş, Züleyha'ya anlatacakmış her şeyi.
Üf.
Ne? Öyle dedi.
31.
Ben seni çok seviyorum dedim.
32.
Sensiz yaşayamam, ben sensiz nefes alamıyorum dedim. Dinlemedi. Dinlemedi, gideceksin buradan, her şeyini toplayıp Çukurova'dan gideceksin dedi bana.
34.
Demir, bak bir bana. Bak bir canım. Sakin ol. Belki bir müddet, sadece bir müddet böyle gitmez. Belki en iyisi buradan Hayır Ben onsuz nefes alamıyorum.
Lay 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 hadi.
Hayır, hiçbir yere gidemem. Gidemem.
Müjgan da ona inanıyor. Salak Müjgan.
Hadi. Bir 50 daha yap. Vururum sana.
Demir, hoş geldin.
Vururum demek yani.
Züleyha da ne?
Öperim seni.
Gitmişler.
Nereye gittiler?
Nereye gittiklerini söylemediler. Tarlalara bakacaklardı. Demir, bir şey mi oldu? Demir.
55.
Zinet'in ağzından yalan dışında bir şey çıkmaz hanımım. Ailece yalanın kurdu bunlar. Bizim köylü de değiller. Konya'dan geldi diyorlar da o da meçhul. Zinet'in babası dolandırıcılıktan mahpusa düşmüştü. Orada öldü gitti.
Anasına yedi bela üstüne diyorlar.
64 arkadaşlar.
Şu köyde kavgalı olmadığı bir kişi yok.
Bu video çok uzun sürecek.
Hamile miydi?
Hadi ama hadi.
Yedi düvel biliyor. Bir Raşit biliyor.
Şunu kapatayım.
Nereden bilsin garip? Burada durduğu yoktu ki. 5 gün o tarlada çalışır, 5 gün bu tarlada çalışır.
Tamamdır. Hadi bakalım, hadi.
Anladı. Anlamaz olur mu? Bir hafta geçmedi, Zinet'in karnı çıktı.
Peki Raşit itiraf etti mi hamile kadınla beni evlendirdi?
Bu açılsın, geliyorum arkadaşlar.
Şimdi Ömür ayağında.
Evet arkadaşlar, şimdi başladı. Ben biraz sesini kısacağım bir saniye.
Gidiyor musun? Nereye? Almanya'ya. Yeni bir sayfa açacağım.
Tamamdır. Şimdi bir tane karakter seçeceğiz. Bu arada her yer açık. Şöyle yüzme havuzu.
İyi olacaksın.
Bir saniye. Şöyle yüzme havuzu. Sonra burada böyle koşu yeri var. Sonra boks yeri var.
Sen benim en yakın
Şurada market var.
Sen gidince ben yapayalnız kalacağım.
Şurada küçük bir market var. Sonra burada alışveriş merkezleri var.
İyi olacaksın sen. Güçlü bir kadınsın bir kere.
Burada neydi o ya?
Hiç korkmayacağım.
Avukatların olduğu yer var. Sonra burada polis merkezi var. Sonra burada karakterleri oluşturma yeri var. Burada saç kesme yeri var. Burada
Yapabileceğim başka bir şey yok.
kreş var. Burada küçük yeni başlayanlar için bir market var. Burada villa var. Burada kafe var. Burada sosisli kafesi var.
Allah'ın günü acaba diye yürek çarpıntısı
Burada depo var. Burada müze var.
Fikret burada olduğu müddetçe bu yine böyle olacak.
Burada hastane var. Burada park var.
Gitmekten başka
Burada banka var. Burada alışveriş merkezleri var.
Ay ne güzel gitmişti oynayalım.
Burada eşya yeri var.
Vallahi bak aklıma geldi kız. Eğlenelim.
Burada benim kalacağım evler var.
Oynamazsın sen.
Arkadaşlar benim kalacağım ev bu.
Nerede?
Dünyanın en eski evi.
Senin versin.
Ben normalde şu evde kaldım.
Ay ona diyene kadar sen hadi.
Şuna. Sonra burada 4 çeşit ev var. Ay 5. Sonra burada sushi yeri var.
Ay.
Burada evlilik yeri var. Burada Luna Park var. Luna Park çok uzun onda.
Kız kahveleri dökmeyesin fincanları.
Heh. Burada
Bu Fikret şerefsiz canından daha
şöyle kocaman bir tane Ruby Island. Ruby Land pardon. Burada gemi var.
kadının bana olan yanaşması.
Fikret'in planından ibaret
Burada Welcome to Island var. Burası çok güzel. Burada dağ var. Burada yani buraya kış için gidiyorlar. Burada Çin Seddi gibi bir şey var.
Fikret'i anlıyorum. Paran
Çin Seddi ne alaka? Neydi? Çinlilerin olduğu bir tane ev var. Burada normalde benim kaldığım villa var. Daha doğrusu havuzlu ev.
Fikret araştırmak için Hamburg'a gitmiş.
Sonra benim aldığım kamera şurada değildi.
Anlattı her şeyi bana.
Evet arkadaşlar, bir de burası var. Bir de burası var. Sonra burası var arkadaşlar. Kameralarımı buradan arıyorum. Şimdi birazdan göstereceğim. Burada da çok kötü kırık bir şey var. Oraya tıklanıyor. Şimdi oraya gidelim. Şimdi ne yapacağız? Kamera almaya bakacağız.
Gelir birazdan. Ne yapacaksın sen Züleyha'ya?
Vallahi.
Anlatacağım Ümit.
8 var ya 10.
Her şeyi anlatacağım.
Yapma ne olur. Yani bebeğini yeni düşürmüş bir kadına söylenecek şey mi bu şimdi?
Şimdi biraz bekliyoruz.
Sen amcasını tiyatro ben de atayım mı?
Öfkeyle kalkar zararla oturur bilmiyor musun oğlum? Yapma ne olur. Zaten söyleyeceğini söylemişsin Ümit'e.
Yok.
Bitmiştir bile belki.
Buradan Toca Life Queen'e sesleniyorum.
Yani ben sizinle dalaşacağını hiç düşünmüyorum Ümit'lerin Bak ben Züleyha'nın bu konuda üzülmesini istemiyorum.
Seni çok seviyorum. Çok tatlı birisin.
Ben Züleyha'nın üzülmesini
Neyse. İşte burada arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor.
Abo.
Şöyle.
oyunun bir parçası
Şunlar giyiliyor. Hatta bir tane karakter alıyor. İşte ben. İşte ben. Şöyle bir tane üst var.
Kafe aldın mı?
Burada
Ben keseyim.
üst çok kötü oldu. Neyse kaç.
Abla yapma Allah aşkına. Şimdi bunun için mi
Şimdi bu elimdeki kamerayı nereden aldığımı göstereceğim. Merhabalar. Bu arada arkadaşlar buradan led ışıklar da alabilirsiniz. Hatta ben bir tane alacağım.
Bak benim çaresizlik kimse
Burada kokteyl yeri var. İşte geldim.
Hadi gene bir abla.
Benim kamera aldığım yer. Ay. Şu mor kamerayla aslında şurada duruyorlar böyle. Ben normalde bunu aldım.
Anasının namı.
Sonra değiştirdim ama. Şimdi bunu yine alalım.
Buranın hali ne böyle?
Tamamdır. Şimdi buradan çıkalım.
Sen niye geldin?
Ve yeni evimizi size göstereyim.
Gidiyorum.
Arkadaşlar yeni evimi size göstereceğim.
Sen mi vereceksin?
Şimdi buradan çıkalım.
Büyük aşkınla kaçıyormuşsun.
Çıkalım.
Öğrenmesem söylemeyecektin değil mi?
Bekleyelim.
Öğrenmesem söylemeyecektin öyle değil mi?
Anasının namı.
Evet arkadaşlar, benim yeni evim.
Hadi be bu sefer bari alayım.
Arkadaşlar bu yemeyen, yani yüklemeyenler için şu ev, paralı yüklemeyenler için ev. Ona basalım. O benim yeni evim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hiç fiyat almadım.
Şimdi biraz bekleyelim.
Kumar mı oynuyorsunuz? Yapmayın, parasını oynamayın.
Şimdi arkadaşlar şöyle
Öyle bir tane bile alamadım.
Ne oldu böyle şeyler?
birazdan açılacak.
Al sen karşıma
Şimdi birazdan açılacak. İnşallah, inşallah, amin. Aslında açıldı. Arkadaşlar bakın, bakın, bakın. Şimdi sen buraya gel. Ay ben neden şimdi böyle yaptım ki? Burada kartım var. Burada çok tatlı.
Ha, bu ittirecek onu herhalde.
Burada böyle fincanım var.
Onun üstüne kalacak.
Burada çay şeyim var. Bardağımda.
Dur, dur bakalım. Merdivenden aşağı düşürmüş de.
Sonra neydi? Tava. Burada limon suyum var. Burada marulu. Böyle abur cuburlarım var. Sonra burada bir tane
Ha, demirin üstüne mi kalacak şimdi?
Herhalde.
saatim var. Burada laptopum var. Burada bir tane şeyim var. Neydi o ya?
Ha, kendi attı. Bak kendi attı onu.
Çerçeve. Burada şöyle
Ne oldu?
Bak çocuk.
bir
Kız mı atladı?
Tabii ki kız kendi atladı.
Vallahi.
şey var.
Evet.
Burada tabletim var.
Çocuk bile bir şey yapmadı.
İntihar etti yani.
Bu arada bu tablet paralılar için.
Evet.
Neyse, burada mumum var. Burada valizim var. Burada bakım şeylerim var.
Ben bakmıyorum değil mi?
Burada şu oyuncaklarım var.
Ben bu haberi yapamadım.
Hatta ben bunun bir tanesini çıkartayım yine. Burada gözlüğüm var. Burada pasaportum var. Burada ayakkabılarım var. Burada kıyafetlerim var. Şurada.
Doktora yine şey açıldı, yol açıldı.
Sonra burada da var. Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Görüşmek üzere.
Tamam da ne oluyor böyle yangın?